Evet, sonunda Ohrid'e geldik ve Leonardo'ya oturduk. Çok şükür <laughs> geldik ve yemek yiyeceğiz. Thank you. Şöyle göstereyim. Ah. Thank you. Yani ben çok fazla pizza yedim hayatımda ama en iyisi bu.
Çok yorgun.
Mart ayında geldiğimizde de bunu yemiştik. Yine buraya oturmuştuk.
Ben bunu yememiştim ama.
Hayatım evet, sen ne yediğini hatırlamıyorum abi ben.
Ben de hatırlamıyorum. Galiba vejetaryen'i yedim ben.
Oğlum yoğurt var üstünde bunun.
Vejetaryen olabilir. Bu şimdi şöyle göstereyim bu arada ama
Krema.
Canınız çekmesin ha.
<laughs> evet, umarım canınız çekmez ama buraya gelmek için de bir amaç olur sizler için. <laughs> Abi, annemler ilk kez yiyor. Abi nasıl?
Çok güzel görünüyor.
Ha yemedin ki, gerçi sen yemedin, pardon.
Çok açım ve geçen geldiğimde Covid olduğum için hiçbir şeyin tadını alamamıştım.
Neyse, kendinize iyi bakın. Ben çok açım, yemek yiyeceğim. Bay bay. Burası Old Town olarak geçiyormuş yani eski Ohrid buralar. Şöyle insanları çekmeyeyim de. Annem de burada. <laughs> Keyif yapıyor.
Gelmenizi tavsiye ediyorum. Harika bir yer.
Duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Gelmenizi tavsiye ediyorum diyor.
Çok beğendim.
Çok beğendim, muhteşem.
Merhaba. Bugün ikinci gün. Ohrid'deyiz. Annemin look'u böyle. Kıvanç abimin look'u böyle. Merhaba demek ister misin?
Merhaba. Güzel soğuk bir güne tekrar merhaba.
Sadece bizim takipçi olduğumuz YouTube kanalına selam söyle.
Bilmiyorum, kanalınızı şu an bilmiyorum ama takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese çok selam.
İsterseniz ben gösteririm lokanta şimdi.
<laughs> Yok şimdi değil. Şimdi arkadaşımıza gidiyoruz.
Akşam.
Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Aha.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Akşam giderseniz köfteye Salim Usta'da.
Salim Usta nerede?
Eski çarşıda.
Tamam, söyleyelim. Selamını söyleyelim.
Kusko lokanta. Söyle selamı Mustafa Şahin'den selam.
Tamam. Tamam. <laughs> Mustafa Şahin'den selam.
<laughs>
Kendinize iyi bakın.
Siz de çok iyi bakın.
Sağ ol sohbet için.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Sen <laughs> Mustafa Şahin amca çok tatlıymış.
Siz de Allah'a emanet olun. <laughs> Bize kendi bilgilerini verdi.
<laughs> Aynen.
Burasıyla alakalı. Benim lookumu çeken kimse yok. Benim lookumu da çek. Bak lookuma.
Outfit check.
Ama çantam çok güzel değil mi?
<laughs>
Çantam.
Mükemmel aşk.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bugün uyandık, giyindik. Saat 10.30 falan. Bir kahvaltıya gideceğiz. Biz Ohrid'in ortalarında bir yerde kaldık. Onu da hatta etiketlere koyarım. Yani editte koyarız. Güzeldi. Burada bir gün kalacağız. Yarın sabah Tiran'a geçeceğiz. O da ayrı bir video olur zaten. Şimdi Ohrid Meydanı'na yakınız. Burada çok güzel restoranlar var, kafeler var, publar var. Şöyle göstereyim hatta. Çok güzel sokakları. Old Town olarak geçiyor buralar.
Şu an ayın kaçı? Ekim'deyiz bak. Mart'ta gelmiştik. Şu günden daha soğuktu.
Evet, Mart. Bayağı soğuktu Mart ya. Ha, şunun da bilgisini vereyim. Burada şu meydana giriş olan yerdeki şu kapılar hiçbir şekilde çalışmıyor. Ya bunlar büyük ihtimalle yerlileri için yapılmış. O sebepten biz turistlere açmıyorlar ve içeri girerken çok zorlanıyorsunuz. İnanılmaz kötü bir yol var. İçeriye de girmeyin.
Bir şey söyleyeceğim.
Gelecekseniz şu dış yollar, Ram Store diye bir yer var. Şimdi onun önünden geçeceğiz. Pazara yakın. Ya arabayı en yakın oraya koyabilirsiniz. Burası pazarın girişi. Şöyle çok güzel bir heykel var yine burada. Her zamanki gibi. Gerçekten güzel bir şehir burası ya.
Bulutlara bak. Sanki tasarım harikası olmuş.
Bugün biraz pazar, çarşı pazar, inci bakacağız tekrardan. Ben geçen sene değil, 5-6 ay önce geldik biz buraya aslında.
Mart'ta geldik işte.
Mart'ta, evet, Mart'ta geldiğimizde kardeşlerime inci falan almıştım. Bu arada erkek arkadaşlar için bahsediyorum. Güzel gümüşçüler var burada. Orada İtalyan zincirler, İtalyan bileklikler var.
Evet.
Bunları muhakkak bir bakın. Biz şimdi arkadaşlar kahvaltı edecekler. Sonra turumuza devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi güzel bir kahvaltı yaptık. Güzelden kastım börek yedik yani. Börekleri falan gerçekten güzel. Aa, bakın.
Ya üşümüyor, durunca üşüyor.
Merhaba. <laughs> Çok tatlılar ya. Bir sürü var böyle. Bir de şunu fark ediyorum. Belgrad'da da bunu fark etmiştik. Kuşlar hiçbir şekilde kaçmıyorlar. Hani yakınlarına gittiğinizde kaçmaya başlıyorlar.
Dilara sen onun güzellerine...
Türkiye'de 1 kilometre öteden kaçmaya <laughs> başlıyorlar çünkü. Ya büyük ihtimal korktukları için.
Allah Allah!
Şimdi ben güvercinim, tamam mı? Böyle yanından geçiyorum kendimi.
<laughs> Bu kadar yavaş bir şekilde kaçıyorlar.
<laughs> Öyle gidiyor.
<laughs> Güzel bir roleplay. <laughs> Burası harika ya. Yani anlatacak çok bir şey de yok. Aa, kocaman olanları da var burada. Bunlar ne böyle? Ördeğin bir cinsi gibi, bilmiyorum.
Çok büyük bir ördek mi bunlar?
<laughs> Bu konuda cahilim.
Kuğu mu? Aa, kuğu bunlar, doğru.
Kuğu mu?
Ne?
Aynen kanka, çok büyük bir ördek.
<laughs> Hayır, burada güvercinler de
<laughs> Abi çok büyük bir ördek benim için şu an.
çok büyük bir ördek bence de.
Kuğu mu bu?
Çok büyük bir ördek.
Evet, bunların gagası
<laughs> Çok büyük gördüm.
sarı olunca kaz oluyorlar. Kaz biraz daha ufak.
Abi ben hiç anlamıyorum ördek kaz cinsleri. Geçen Mart'ta geldiğimizde burada bir şeyler içmeye gelmiştik ama buradaki dükkanlar kapalıydı. Şu an Ekim ayı daha iyi, daha canlı. İnsan sayısı dün çok azdı ama bugün yine iyi. Yani dün gece gelmiştik gerçi biz buraya. Şu an bayağı iyi. Dükkanların hepsi açık. Şimdi Ohrid'de göl kenarında Stevie'nin kahve evi diye bir yere geldik. Stevie Coffee House. Şöyle kurabiyesi var. Pumpkin latte içeceğiz. Hep beraber buradayız. <laughs> Evet, martı sesleri. Şimdi kahveciden çıktık. Biraz pazarı gezeceğiz. Ohrid pazarını. Aa, burasında şey vardı bu kameranın, o gitmiş.
Ne oldu? Nerede?
Bilmem, düştü herhalde bir yere.
Ya her gün bir şey kaybediyorum.
Evet, kameranın kapağı vardı, o kayboldu dün. Bugün de kameranın çentik gibi değişik bir şey, o da düşmüş, silikon. Aman.
Yarın da kamerayı kaybetmeyi planlıyorum.
Eski çarşının girişindeyiz şu anda. Bayağı kalabalıkmış ya bu arada, ben şaşırdım. Bizim İzmir'deki <laughs> Kemeraltı gibi şu an burası. Buraya geldiğinizde mutlaka inci alın. Ama dükkanları tek tek gezin. Çünkü çok uygun fiyata satanlar da var, çok kazıklayanlar da var.
Evet, şimdi eşliğinde sürpriz aldık.
<laughs> Arkamızda müzikle birlikte.
Ben Batman çıkmasını istiyorum.
Bunlar
Eşim bir tane seçti. Ben iki tane seçtim. İnşallah bende çıkar.
süper kahramanlarmış. Şöyle göstereyim. Şimdi açacağım. Arkamızda da Türkçe...
O ilk baktığını seçti. Ben biraz bocaladım.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Batman mi? Batman mi yoksa?
O benim.
Hayır.
O benim. O benim ama.
Ama vallahi Kara Şövalye gibi.
O benim. Evet, o benim. O benim.
Hayır hayır hayır.
Batman çıktı.
Benim, hayır benim. Aa, Batman.
Aşkım lütfen, lütfen, lütfen benim olsun.
<laughs> Yemin ederim Batman çıktı. <laughs>
Ne olursun.
Aşkım.
<laughs> Ne olursun. Aa, çok güzel.
Altı da bende.
Benim olsun ne olur.
Çok mutluyum şu an.
Yine Batman çıkıyormuş. Batman çıktı.
Yemin et. <laughs> Telif yer miyiz?
Kadın çıktı galiba.
Aa, Wonder Woman mı?
Evet.
Superman de olabilir. Yo, Wonder Woman bu bence.
Hayır, bu Iron Man mi? Flash mı?
Yemin et.
Flash bu, Flash. Flash, Flash.
Flash. Çok güzel ya.
Bunda ne var başka ben bilmiyorum.
DC Superman olabilirdi.
Superman mi? Hadi bir daha alalım.
Hı hı. Hayır yeter artık. Biz kaçtık. Şu dayıyı çekip kapatacağım.
Şimdi fotoğraf çekilme faslına geldik. <laughs> Burada çok fazla fotoğraf çekiliyor. Her zamanki gibi Dilara fotoğraf çekiyor. Ben çok beceremiyorum. Aslında kamerayı da çok beceremiyorum ama hallediyorum bir şekilde. Bir tane işte o kilise var. Biraz önce bahsetmiştim. Oraya doğru gidiyoruz. Az kaldı. Şurada ara sokaklardan geçeceğiz şimdi kilise için. Çok güzel evler ya. Çok eski eski evleri seviyorum. Neyse biz gidelim. Şimdi Aziz John Kilisesi'ne geldik. Yine fotoğraf faslı. <laughs> Aynı manzara. Evet, sonunda açlığımızı yemeye başlıyoruz. Dalga Restorant'a geldik. Bayağı bir öneriliyor burası. Biz daha önce de zaten buraya gelmiştik. Çok lezzetli gerçekten. Şimdi şopska, çoban salata yiyoruz.
Harika.
Harika, <laughs> bitirdik bile yani o kadar.
Bunu evde yapmamız lazım ya.
Bu peynir yok işte ama ben bilmiyorum, ben bulamadım.
Evet ya.
Çok güzel. Evet, şu an Mert'in yemeğini görüyorsunuz.
Beni de çekeceğim ben size.
O kadar mutlu ki.
Hepsini yiyeceğim.
<laughs> Evet. Harika duruyor. Şöyle çekeyim de.
Mesela ben burada ne görüyorum biliyor musun?
Ne?
Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam.
Ben de şöyle bir tavuk yiyorum ben de.
Vahşet görüyorum ben.
Güveç yazıyordu. Patates söyledik. Karım köri soslu tavuk yiyor.
Safe. Oha çok güzel. Patatesi bayağı iyi bu arada.
Yiyeceğim şimdi. Videoyu kapatıyorum.
Bir patates örneği.
Açım.
Bye. Kalmıştınız.
İnanılmaz bir yemekten sonra güzel bir tatlı geldi. İkram olarak getirdi. Teşekkür ederiz.
İçinde ben söyleyeyim ceviz vardı, üzüm vardı ve şerbeti azdı. O yüzden kek havasındaydı. Yanında da incir vardı. Benim incirim büyüktü. Diğer herkesin de inciri büyüktü. Ahmet dışında. Sonra ben de Ahmet'e büyük incir verdim. Sevgimi puanlayın.
Aşk işte. Herkese tekrar selam. Biz şimdi kaldığımız eve geçtik. Yarın VIP araçla Tiran'a geçeceğiz. Bir Türk bir arkadaş bulduk. Sağ olsun bayağı yardımcı oldu. Şu an Podgorica'dan ta Karadağ'dan geliyor. Saat 6'da gideceğimiz için şu an yatış için hazırlanıyoruz. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay.